Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte parkur oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben bir kakayım. Evet. Görüyorsunuz kakayız. Arkadaşlar hemen bu oyunun hemen adını söyleyeceğim size. Obby ama kaka olacağız yani. Yanımda kuzenim Yusuf var. Merhaba yazıyor. Merhaba. Şimdilik arkadaşlar şimdi gideceğiz. Ama arkadaşlar videomuza başlamadan önce like atmayı ve abone olmayı da unutmayın. O zaman ilerleyelim. Hadi gel gidiyoruz. Acaba nereye kadar gidebileceğiz arkadaşlar? Şimdilik 3, 1, 2 olduk arkadaşlar. Ay bu ne? Şimdilik. Hop. Bildiğiniz gibi bisikletle geldik arkadaşlar zaten biz. Şuralar şimdi kolay zaten. Şimdilik kolay. Evet. Evet. Şu an gidiyoruz. Ay. Bu kaka olursak her zaman zıplayacağız arkadaşlar. Zaten ben anladım kaka olmanın ne demek. <laughs> Çok kötü bir şey. Yuvarlanıyoruz, zıplamıyoruz, koşmuyoruz. Çok kötü bir şey bu arada. Şu an gidiyoruz. Ay gel hadi. Kuzenim bu arada. Arkadaşlar. Hı hı. Yusuf kaka olmak istemiyor ama mecbursun artık. Hep. Şimdilik gidiyoruz. Hadi gel. Ay ay. Hı, düşüyordum az kalsın. Neyse. Acaba arkadaşlar biz kaka yapıyoruz ya tuvaletimizi. Şimdi nereye gidiyor onlar acaba? Düşünüyorum. Şimdi aklıma geldi. <laughs> Ben düşünüyorum denize gidiyorlar ya sanki. Denize gidiyorlar. Denize gidiyorlar. Denize gidiyorlar ve balıklar onu yiyor kakalarımızı. Biz de balık yiyoruz. Ben yemiyorum çünkü sevmem.
Ay öldüm. Nereye gitti? Bu arkadaşlar bizim bir hakkımız var arkadaşlar. Yani geçmemize. Zorlanırsak geçeriz. İki tane şu. Bu arada benim iki tane skip. Kullandın mı sen? Nasıl? Hala kolaydı ama nasıl? Son gelmeyecek ha, sana söyleyeyim. Birazcık zorlanıyorum. Bu arada ben Yusuf'u göremiyorum. Nerede bu? Hala orada mısın? Bu çocuk nerede ya? Allah ben 20'deyim bu arada arkadaşlar. Bu 24'te galiba. Gel. 2 saate geldin. Hadi gel. Ben seni beklemeyeceğim ha. 27'deyim ben. Şimdi geldim senin yanına. Çok ben tek tek geçtim bu arada. Şeyi. Ay. Evet. Bu arada kimse girdi yanımıza. Kimse var yanımızda. Kim o? Lan! Medine girdi. Medine. Medine burada. Medine. Aa! Arkadaşlar. Yanımıza bir kişi girmiş bu arada. O da kuzenim Leyla. Herkes geliyor. Şu an şoka giriyorum. Şu an şoktayım. Şimdi ben gidiyorum. Hı hı. Aa, bana bir şey verdiler. Oha! Bana zıplamak için bir şey verdiler. Ya zıplamak için bir şey verdiler. Neyse ben hiç bunu kullanmayacağım. 2 dakika bunu mu kullanacağım şimdi? Hediye olarak çok iyi bir şey. <laughs> Ama bence iyi ya. Kullanırım ben bunu. Şu an bu bana çok iyi yarıyor.
Ah. Bence çok iyi ama birazcık yavaşlatıyor beni. Sanki yoksa yok. Çünkü yukarıda çok yuvarlanıyorum. Leyla da bu arada benim yanımızda. Bizim yanımızda. Ben Leyla'nın bir dakika yanına gideceğim. Şimdi Leyla burada. Hadi gel. Gidelim. Arkadaşlar lütfen beni de bu kadar, ben şimdi bilmiyorum. Şimdilik çok zor. Çok zor değil o. Ay. Şimdilik ama birazcık zorlanıyor. Gidiyoruz yani. <laughs> Böyle bakmayın. 50'lerde birazcık galiba zorlaşacak. Elimdeki bitti bu arada. Ya yok, bitmedi, zıplamam. Ben nasıl ölüyorum? Ya bir yukarı çok oluyorum. Şöyle basalım. Şuradan böyle hop diye zıplayayım. Şimdi bu arada ben en öndeyim galiba. Şu an ben çok iyi gidiyorum. Bu arada nerede kaldılar onlar? Ben öncelikle onların yanına gidip geliyorum arkadaşlar. Bu arada Leyla da burada. Kaka olmuş Leyla da. Şimdi gidiyoruz. Hoppala diye zıplıyoruz. Hop diye zıpladık. Şimdi şu an ben arkadaşlar 45'teyim. Onlar da geliyor zaten. Gelin hadi. Kolay bu. Zıpla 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 zıpla. Ne yapıyorsunuz? Leyla orada kaldı. Canım kaldı orada ya. Yazık kız kaldı orada. Abi ne yapıyorsun? Yazık kız kaldı orada. Bekliyorum onu. Zıpla böyle gel buraya. Hayır. Hadi gel. Hadi yapabilirsin. Neyse ben artık gideceğim arkadaşlar. Çünkü ben gidiyorum. Leyla çok geç geliyor. Evet, şu an buradayız. Ben hop diye. Arkadaşlar bu arada diyorlar ki çok zor geçiyor şuraları. Leyla takıldı kaldı, geçemiyor yazık kız. Böyle zıplamalı aslında ama bence çok iyi. Benim şeyim de gitti zaten zıplamak. Çünkü şeyim de gitti zaten. Çok da zor değil arkadaşlar. Bilmiyorum, bu bence kaka olmak çok iyi. <laughs> Yani parkur olarak diyorum <laughs> arkadaşlar, yani böyle bakmayın. Şu an geçiyorum. Şimdi çok kolay bence ya. Kolay ya. Kolay, gerçekten kolay. Hiç zorluk, hiçbir şey yok şu an.
51'deyim bu arada. Sen de kaçtasın? 58'de misin? Bir dakika geliyorum yanına. Bekle beni. Ha, bunu nasıl geçeceğim? 52 çok zor. Ay yok, zor değil. Ya yukarıdan zıplıyorum, ben geliyorum ya. Ay ben burayı nasıl geçeceğim? Ben şey yapmıştım. Ah, Yusuf bizi beklemelisin ama. Bizi beklemiyor. Bir dakika ben hemen gideceğim. Çok iyi <laughs> öldüm. Kafam değiyor bu arada. 54 çok zor. 54 geçemiyorum ben. 54 geçemiyorum. Yukarı çıkmaya çalışacağım şu an. 54 de çok zor ki. Bizi bekle. Şu an geçemiyorum. Çok zor. Kafam değiyor oraya, çok zor. Hayır hayır hayır, öldüm. Kafam değil. Kafam. Ben buranı skip yapacağım ya galiba. Geçeceğim buranı arkadaşlar. Çünkü geçemiyorum. Zaten 4 tane şey oldu. Birikti zaten. Ben artık basacağım yani. Sonuncu bu yani. Bu geçemezsem artık da yani ne diyeyim. Geçtim. Oh, boş boş harcamadım. Ama buranı geçemiyorum. Bekle, beni bekle, beni bekle, beni bekle, beni bekle. Beni bekle. Beni bekle, geleceğim. Ben 58'e bakacağım bir dakika. Neler varmış, neler yokmuş. Şimdilik buraya zıplıyorum. Yok, olmadı. Hop diye arkadaşlar burada ben geçemiyorum. Bu an galiba yapamayacağım ya. 56 birazcık zor gibi geliyor. Bakayım nerede 100? 70'te misin? 70, 70. Ben sana demedim geçme ya. Of. Bizi bekle. 58 hiç zor değil. 100. 58'deyim bu arada ben. Zor değil hiç 58. 58'i hemen geçtim. Tekte geçtim bu arada. 59 birazcık.
59 birazcık zor. Belli zaten. Ay, önümü göremiyorum. 59'dayım ben. Bizi bekle. Arkadaşlar ben buranı geçmeye 2 saatte buranı geçmeye çalışıyorum. Geçemiyorum, ondan şeye basacağım. Çünkü çok zordum. Abartmıyorum. Çok az kalıyor ya ve geçemiyorum. Zıplamaya çalışıyorum. 2 defa zıplamaya çalışıyorum, olmuyor. Önümü hiç göremiyorum ve çok zor. Arkadaşlar ben 67'deyim şu an. 68 çok kolay bu arada. Şurada geçiyorum. Şu an ay, çok zordu. Hop diye zıplıyorum arkadaşlar. Şurası çok da zor değil arkadaşlar. Şu an geçmeye çalışıyorum. Olmadı. Arkadaşlar şu an ben bir şeyle karşılaştım arkadaşlar. Ay burası çok zor. Ama buranı çabucak geçersem ölmeyebilirim. Bu arada beni kuzenim beklemiyor. Yusuf beklemiyor beni. Ondan <laughs> ben de Yusuf beklemeyeceğim artık arkadaşlar. Beni bekledi bir aralar, sonra beklemedi hiç. Şuralar da çok zor. 76'dayım bu arada ben. Kaçtı acaba? Bakayım kaçtı. Oha! 87'de misin? Hop diye ama kayıyorum orada, ondan ölüyor. Kayıyor arkadaşlar. Ondan ben... Ay bu ne? Ben geçemiyorum bunu. Kayıyorum, kayıyorum. Kayıyorum bu arada. Kayıyorum. Of, kayıyorum. Kayıyorum. Şimdi burada bekliyorum ve buraya zıplıyorum. Hop diye. Kakalara düştüm. Kakalara düştüm. Şimdi şuradan böyle geçemiyorum. Şu buradayım. Burası çok zor desem de evet birazcık zor. Beni bekliyor musun? Hı, tamam. Bekliyormuş arkadaşlar. Görüyorum çünkü burada.
Evet. Şimdi buradan nasıl geçeceğim? Buradan geçemiyorum. <laughs> Evet. Çok. Burası nasıl geçeceğim bu arada arkadaşlar? Bu arada iki tane ne şansım kaldı. Yok artık. Gelmeyecek. Nasıl geçeceğim ben şimdi buraları? Şuraya nasıl geçtim. Geçtim şu. Geçemedim. Ne 89'da mısın? 87'de değil miydin? Geç. Bir dakika, ben bunu geçemiyorum. İkincisini geçemiyorum. Dönemiyorum. O kadar dönüyorum ama çünkü kaka olduğumdan geçemiyorum. Çünkü kendi karakterimle çok iyi geçiyorum. Yoksa şuraları iyi geçerdim ama şimdi geçemiyorum. Arkadaşlar şükürler olsun geçtim arkadaşlar. Zorla geçtim bu arada. Şimdi bu arada kolay. Ne? Ne oluyor? Arkadaşlar bu arada 100'e kadar gidiyoruz. Ve bitiyor. Ne? Nasıl? Yok. Öyle bir şey. Oha ne kadar var hala, çok var. Neyse ben buradan. Ama yukarıdan atlamaya çalışıyorum. Ortasından sen 83'ü nasıl geçtin ya? O. Hayır. Çok zor. Oradan sonunda geçemiyorum. Geçiyorum da sonunda geçemiyorum. Şimdi arkadaşlar bunu da geçtim. Şükürler olsun. Şu an nasıl geçeceğimi düşünüyorum. Öleceğim çünkü. Büyük ihtimalle öleceğim düşünüyorum ve öleceğim de. Bir dakika. <laughs> Yapamıyorum. Kayıyorum çünkü. Bak, popom değiyor oraya. Ölüyorum. Popom da yok da işte bir kafam değiyor, bir şeyler değiyor. Bak şöyle. Ben arkadaşlar yoruldum artık. Yüzümü görüyorsunuz. Yüzümü artık görüyorsunuz. Burada yatacağım arkadaşlar. Ben pes etmek istiyorum. Ama pes etmek istemiyorum. Of neyse geçeceğiz artık. Şunu nasıl geçeyim? Şuradan çat diye zıplayacağım ama zıplayamayacağım.
Hayır, öldüm. Kafam değilse. Oha, geçtim, gördünüz mü nasıl geçtim? Oha, geçtim. Gerçekten de çok iyi geçtim. Ana, öldüm. <laughs> Öldüm, şey diyerek öldüm. Bir dakika, bir dakika. Çok iyi geçmiştim önceden. Nefes alacağım. Hiç. Oh, çok iyi. Aa, yine de oldu, kafam değdi diye oldu. Ölmüştüm, o kafam değdi diye geçtim arkadaşlar şu an. Çok şanslıyım. Şu an iyi geçiyorum. Bu arada kuzenim benimle alay ediyor arkadaşlar. Diyor ki sen noobsun, geçemiyorsun. Biliyorsun. Şimdilik ama geçmeye çalışacağım arkadaşlar. Çünkü çok zor. Burası da çok zor. 85 çok zor. Zor. Ölüyorum ama. Sanki önünde bir şey varmış gibi ya. Geçmeye çalışıyorum. Ölüyorum bu arada. Ben sanki düşünüyorum. Buranın aşamaya geçsem mi acaba? Şey, zaten toplanmış olmuyor. Olmuyor, geçemiyorum. Ben galiba geçeceğim buranın şeyli. Evet, sor. Kaçtasın sen? Kaçtasın, yanıma gel. Kaçtasın sen, yanıma gel. Ben 85'teyim. Ben geldim burada. Duyamıyorum. Oha! Oha! Yes! Hayır, öldüm. Şu an iyi geçmiştim. Kuzenim bana şans getirdi. Ben gel, gel yanıma, ben bir şeyler oldu bana. Sen geldin, ben bir şeyler oldu. Olmuyor. Ben arkadaşlar maalesef şu yapacağım çünkü geçemiyorum. Şurası da hala var ya. Bunu nasıl geçeceğim? Şimdi geçeceğim. Ne aldın sen? Siyah bir şeyler çıkıyor arkandan. Yine Robux'a bir şeyler aldı işte. Ne aldın yine saçma saçma? Bir şeyler aldın işte. Üstünde bir şey yazıyor.
Usta mısın Yusuf sen? Jumper. Neyse ben geçeceğim. Yanıma gel bari. Şu an çok zor yerlerden gidiyorum arkadaşlar. Hop hop. Şurada bekleyeyim. Kaymasam iyi olur arkadaşlar şu an. Burada mısın? Oraya mı zıplayacağım? Oraya nasıl zıplayayım ben? Parkurda nasıl yaptılar? Ben artık arkadaşlar bakacağım çünkü yapamıyorum. Bölüyorum zaten de arkadaşlar. Yusuf neredesin sen? 93'te misin? Ben sana demedim bekle dedim ya. Beklemiyorsun. Ben o 93'teymiş arkadaşlar. Beni beklemiyor. Ben de artık onu beklemeyeceğim arkadaşlar. Öyle diyorsun ama beklemiyorsun asla. Ondan ben onu basacağım artık. Ben 89'dayım. 90'da mısın? Beni bekle o zaman. Beni bekle orada, ben geliyorum. Aynı. 90'da galiba bu. Yusuf 90'da 90. <laughs> Hayır öldüm. Gel 98'e, 89'a gel, 89. Hop diye. Hayır olmuyor. Ne yapabilirim? Hayır hayır. Hayır hayır, zıplamaya çalışıyorum. Zıplamaya çalışıyorum şu an arkadaşlar, zıplayamıyorum. Şuraya zıplayacağım artık ben. Kafam <laughs> değiyor. Hayır yere düştüm. Yere düştüm. Hayır zıplayamıyorum. Arkadaşlar Yusuf'la aynı yere geldim kuzenimle. Hadi hadi zıpla. Şurada. Hop hop hop. Bir şey diyorum sanki. Evet ne oldu? Ne? Bir dakika yeniden söyle. Evet. Evet. Yusuf bana söylüyor ki şu night buna bas. <gasps> Oha çok güzel görünüyor. Uzaydayız. Çok güzel görünüyor bu arada. Kendimi uzayda hissettim.
Hayır. Ben 90'dayım hala, geçemiyorum buranı. Çok uzakta olduğu için geçemiyorum. Ve bir tane kalmış şeyim. Ve geçemiyorum. Bir dakika, ben bir şey düşündüm. Hop diye böyle geçebilirim. Hayır, geçemiyorum. Arkadaşlar, ben gördüğünüz gibi 91'e geldim arkadaşlar. Ondan sonrasını geçemiyorum zaten arkadaşlar. Çok zor. Geçemiyorum. Yusuf da galiba 95'teydi galiba. Ondan sonrasında bu arkadaşlar ben sandım 100'e kadardı ama 100'den 120'ye kadarmış ya. Yani 150 falandı. Yani 100 yapmamışlar bile. Ya bu kadar da arkadaşlar. Yani bu kadar geldik arkadaşlar. Yani çok emek verdik yani Yusuf'la birlikte. Beni abone olursanız çok mutlu olurum ve bu kadar emek verdik diye like da atarsanız çok seviniriz. O zaman videomuza gelmiş bulunmakta. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı da unutmayın. Sizi çok ama çok seviyorum. Bay bay. Yusuf da yazıyor zaten bay bay. Bay bay.